Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hepinize Soru Şimdi kazanıyoruz. Ee, ne map'indeyiz, şey map'indeyiz, M S G, ay, M, abi M S G map'i ne ya, aklım karıştı. Charmer iki bin on beş map'indeyiz arkadaşlar. Ve bugün de konuşacağım konu var. Ee, merakla beklediğim map'ler hakkında konuşacağım. Hadi bakalım, inşallah alırız abi. Üçlü teamler, ikili teamler yeter yani cidden e, bu teamlerden cidden oyun kazanmak imkansız. Oo, Hack'in harika, muhteşem, olağanüstü. Adam bak ortaya bir yani uçtu bildiğin, artı chest'leri de yani silip süpürdü. Yani benim açtığım chest'i silip süpürdü. Tebrik ediyorum yani harika bir hack. Bu video ölürsem de atacağım. Artık umurumda değil yani. Cidden helal olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum yani. Böyle hacklerin olduğu bir e, serverda video çıkartmak zaten bir işkence yani. O hack neydi onun adı? Bir saçma sapan bir kız skin'i vardı herhalde. Harbi neydi onun adı ya, bir dakika. Aklıma gelmiyor şu an. Hmm, bir dakika şöyle ha. Ee, ha Clark D bir o. O o ban yerse cidden sevinirim ben arkadaşlar. Aranızdan biri onu report report ederse güzel olur. Yesin ya şunlar ban. Yesin ya ban şunlar. Yesen olacak gerçi. Adamlar ban yiyor ama hemen gidip geri hesap alıyorlar. Şöyle şu, bir dakika, şu taş baltayı kullanacağım ben. Taş balta daha uzaktan vuruyormuş falan filan da. Ee, şu anda kullandığım pack'in adı arkadaşlar Hot Dog Craft V üç. E, YouTube yazarak bunu indirebilirsiniz. Ee, Hot Dog, Just a Hot Dog da bayağı eski bir P P G cidden. Ee, burada da bir şey yok. Aşağı muhtemelen gittiler abi. Muhtemelen ama hani e, gittilerse bile fazladan item gerekiyordu bize. Keşke atmasaydım. Çünkü buradaki şu title yeri açmak için şey gerekiyor. Şimdi şu bütün boş itemleri alalım şimdi. Bir dakika, ben unuttum ya. Nasıldı bura? Ee, heh, açıldı. Abi ben unuttum burayı ama ya. Şurası açılacak beyler. Adam mı geliyor? Yok. Şimdi buraya mı açacağız daha? Hadi. Evet. Tamamdır. Ee, valla çok fazla item attım denilebilir. Bir dakika, burada da bir yer var sanki ya. Bakayım. Allah Allah, yok mu? Var mı yok mu ya? Çözemedim de neyse. Ee, dur.
Çok aklım kaldı şurada ya. Yok herhalde. Neyse gidelim. Ee, şurada şuradaki kapıyı da açalım. Şu aşağıda bir tane T var. Orada da park. Alan öküz gibi düştük. Heh. Tamamdır. Şimdi şunları şöyle yaparsak o iki diamond abi, çok güzel. Abi şimdi geldik sıçtığımız yere. Ben iğrenç parkurcuyum ya. Anam yaptık la. Neyse zaten kolay parkurdu yani. Tamamdır abi, şu durumumuz fena değil yani. Bir donumuz olsa reisiz şu an. Ee, taş kılıç da yok. Taş balta var. O hack yaşıyor. Dediğim gibi yani ben videoda ölürsem ne atacağım? Muhtemelen de o hack'i ölürüm. Şurada bir tane adam var. Man of Duty reis. Kaçacağım mı şimdi? Muhtemelen var ya, benden iyi kılıcı bile var ama niye kaçıyor bir fikrim yok. Göreceğiz birazdan. Dediğim gibi yani kesin benden daha iyi kılıcı mılıcı falan var. <coughs> Kardeşim sen salak mısın? Ben oradan seni düşüremeyeceğim mi? Evet düşüremeyeceğim. Adam düşmüyor beyler. Rıza baba adam düşmüyor. Arar korktum la. Adam çok fena öldü ha. Oy anam. Biraz tuhaf öldü la adam. Neyse. Şuradan hemen şu şeyleri de alalım. İyi abi bu arkadaş sayesinde armor falan reis olmadım da kılıcı yokmuş ya. Vallahi acıdım şimdi. Abi üç diamond'umuz var, çok güzel. O adamdan dünya çıktı ya, güzel. Tamamdır abi, şimdi bir ortaya gidip diamond sword yapalım. Ben konuma girmeyi unuttum. Ya arkadaşlar, e, konuya girmeden önce bir şey söyleyeceğim. Ben Batman Arkham Knight serisine başlayacaktım biliyorsunuz. E, o seriden vazgeçtim. Şu nedenini anlatayım. Hani ben oyuna kendimi bayağı kaptırdım, bitirdim falan. Şimdi arkadaşlar yani videosunu çeksem artık. Hani oyunla alakalı ne olacağını biliyorum falan. Sıkıcı olur. Yani cidden sıkıcı olur. O yüzden hani ben de bir bölüm böyle inceleme tarzımsı bir şey çekmeyi düşünüyorum onunla alakalı. Ee, ama onu da Ağustos'ta çekmeyi düşünüyorum. Yani oyun çünkü cidden in-, inanılmaz. Yani optimizasyon yok denebilecek kadar kötü bir şey var. Ee, optimizasyonu var. O yüzden hani şey yapmayı planlıyorum. Ama hani, e, konsolunuz varsa eğer Xbox One veya P S dört kesinlikle oyunu alın. Yani oyun cidden çok güzel bir şey. E, yani bayağı güzel bir oyun olmuş. Okey. O Texture Pack'in de Diamond Sword'u güzelmiş. Aa, tamamdır, güzel. altı kişi kaldı. O hack ölmeyecek. Valla şunu yapacağım ben, bir dakika. Bu bir boka yaramıyordur eminim ben. Aa, klavye İngilizce klavyeye geçmiş ya. Ben İngilizce klavye de bilmiyorum abi şey yapmayı. Ee, neyse. Slash report adamın adını yazacaktım. Gerçi hani M S G hiç siklemiyordur bile. Ee, ama yapacaktım da neyse.
Clark, Clark uh, the Beer abi ya. O olmasaydı şu an çok güzel olacaktı ama işte. Ölmüyor ki pezevenk. Deathmatch'e bununla kalacağız. Ama dediğim gibi ben video ölürsem de atacağım arkadaşlar yani. Böyle bir hacker varken oyunu kazanmam imkansız bir şey. Ben daha fazla da video deneyemem. Şimdi gece gece zaten bağıramam, çağıramam o kadar. Şuradan çıkalım abi. Dur abi şuradan. Hop. Aha. Aha. Oo, reis. Uçarsın sen buraya ya. Dur. Her şey olur. Ay sikeyim İngilizce klavye. Yok siklemeyecek. Bu uçmaya çalışıyor. Nice. Ama adam uçmaya çalışıyor. Bir siktir gidin ya. Kaçam. Ka Ananı buraya düşmeyecektim. Oo, uçar bu şimdi. Bak uçuyor reis ya. Abi adam oo, onun üzerine zıpladı. Allah vuracak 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 vuracak. Uh, son anda. Uh. Abi sikeyim ya. Okum da bitti amık. Hayır ya, hayır ya, hayır. Bunu yapamazsın. Koşar koktamazsın. Bunu yapamazsın. Konuyu yuttum senin yüzünden. Amına koyayım seni. Abi bu ne? Oo. Abi, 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 abi. Görünmeyse gidin anne ya. Ya bu nedir ya? Buna sövsek şimdi gerisi. Hadi. Hadi oğlum. Helal oğlum sana. Helal oğlum. Aha. Ana. Lan. Ne oldu lan? Recem bastı herhalde. Ana. Za. Tamam beyler, oyunu kazandık. Güzel. Çok güzel oldu ya. Vay amık. Nasıl aldık lan oyunu? Ana. Adama bir şey oldu. Ölmedi yani. Server'dan atıldı, bir şey oldu. Regen açtı herhalde ve M S G'de ha, ha, şey olan bir hack açtı. Neyse beyler, oyunu aldık. Yani daha güzel oldu bizim için. Ben konudan bahsedemedim bu amık hacker yüzünden. Hemen bahsedeyim. Batman ve Superman'i bekliyorum. Suicide Squad bek Suicide Squad Suicide Squad'ı bekliyorum. Ee, Civil War'u bekliyorum. Spider-Man iki bin on, iki bin on yedide ama hani daha var ama olsun, onu da bekliyorum. Ya onun dışında hani dediğim gibi yani çoğu D C ve Marvel filmini bekliyorum. Yani neredeyse hepsini bekliyorum dediğim gibi yani. Ee, çünkü cidden hepsi hoşuma giden filmler oluyor. Yani onun dışında da e, başka diyeceğim bir şey yok. Dediğim gibi neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Ee, bir dahaki videoda merakla beklediğim oyunlar hakkında konuşacağım. Neyse, kendinize iyi bakın. Bu arada o hacker'ı banlatırsanız sevinirim. Ee, neyse görüşürüz. Bay bay.